Büyük olanı alayım, küçük olanı arkadaşlar. Şimdi hep saçma. Küçük olanı alayım. Büyük olanı kabına geri koyalım ki yere akmasın. Koyduk kabına. Bunu aldık. Bu da hiçbir şey yapmadım sürece patlıyor ya. Arkadaşlar böyle böyle yapıyoruz. Böyle böyle yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra biz bakın şöyle uzatalım. Böyle böyle doluyoruz iyice. Sonra yapıyoruz. Sesler çıkıyor. Tabii ben o kadar çok yapmadım. Normalde çok yapıyorum. Ben sıkıcı olmasın diye o kadar çok yapmadım. Normalde niye yapayım arkadaşlar? Siz sıkılmayın diye yapıyorum. Siz videomuzu atlamayın diye yapıyorum. Evet, çok güzel arkadaşlar. Patlama sesleri müthiş. Çok güzel. Şöyle bir uzatalım. Bir uzatalım arkadaşlarım. Babam, babamın da işi var herhalde ya da video bilmiyorum. Bir yerinde. Sonuçlar görebiliyorum sanırım. Patlatayım mı arkadaşlar? Buyurun şöyle. Ah. Hiç patlamadı arkadaşlar. Patladı. Evet arkadaşlar. Bir de şu. Siz ediyorsunuz, tamam mı? Ediyorsunuz böyle. Parmaklarınızla. Böyle yapıyorsunuz. Böyle güzel güzel desenler popit gibi oluyor. Aynen. Siz de slime alıp da yapabilirsiniz. Eğer slime almak istemiyorsanız slime bütün malzemelerini alıp da kendi slime'ınızı yapabilirsiniz. Arkadaşlar arka tarafından da yapıyorum. Çünkü çok eğlenceli oynamak. Ben her gün oynuyorum resmen. Annemler tableti bırak diyordu. Biraz daha diyordum. Ondan sonra annemler kızınca bırakıyorum. Ama artık tablet oynamıyorum. Hep slime oynuyorum arkadaşlar ya. Ya slime hayatımı değişti. Artık tablet oynamak istemiyorum bile. Ben sadece slime oynamak istiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Sizi çok sevdiğimizi unutmayın. Bay bay.